La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebat. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi'llezî zevvecel ervâhe bil eşfâh ve hallen nikâh ve harrama sifâh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî beynel haram vel mubah ve alihi ve ashabihi'llezî hum ehlus salah vel felah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul âyâmu minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yughnihimullahu min fadlihi vallahu vâsi'un alim. Sadakallahu azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah. Sormadan önce mehri söyleyecek mi ya da aklından bir şey geçeyim diyesin. Şahitler önünde, kameranın önünde.
Geçiyor.
Ne söyleyeceksin mehir olarak?
Ne istiyorum hani?
Hı hı.
Öncelikle onun sağlığını, hoşluğunu istiyorum.
Ha, o Allah'ın izniyle olur.
Sonra ne malı mülkü varsa benim iznim olmadan bir şeyini satılık etmesin.
Onu advokat önünde yapacaksın artık.
<laughs> Üçüncüsü de bilezik, küpe, kolye, bir de yüzük, set altın.
Bu demek ki altın takısı.
Evet.
Demek ki ne vardı saydın görüyorsunuz öyle mi? Ben buraya sayacağım altın takısı diye. Takısı. Demek ki altın takısı. O duyuldu. Küpe, bilezik, gerdan, yüzük.
Yüzük.
Bu değil mi?
Hı hı.
He. Artık o demek ki senin toplayacağın. Birinci, ikinci söylediğiniz, ikincisi artık onu advokattan lazım anlaşacaksınız. Ben ona bir şey diyemem. <laughs> Notarialımıza var, falan olacak. Oraya bir şey diyemem ama senin istediğin burada bu gece. Ah, altın meselesi. Ha oldu. Artık sana kalmış. Bir kereden mi? Yavaş yavaş mı? Artık herkesin kuvveti bambaşka, vakti bambaşka.
Onun hakkı var alsın orada.
Ondan o var.
Şimdi artık sorabilirim. Bismillah sünneti Resulullah. Allah Celle Celle emri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve Efendimizin sünneti, ulemamızın içtihadı ve hazır olan şahitlerin şehadetiyle Rabia Hanım, siz mihri müeccel ve aranızda kararlaştığınız olduğu mihri muaccel ile Şevket oğlu Niyazi eş olarak kabul ettiniz mi?
Ettim.
Kocalığa kabul ettiniz mi?
Evet.
Ettim.
Kocalığa kabul ettiniz mi?
Ettim.
Bismillah ala sünneti Resulullah, Allah Celle emri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ulemamızın içtihadı ve hazır olan şahitlerin şehadetiyle Niyazi Bey, siz Mehmet kızı Rabia'yı mihri müeccel ve yine aranızda kararlaştığınız olduğunuz mihri muaccel ile zevceli aldınız, kabul ettiniz mi?
Evet.
Zevceli aldınız, kabul ettiniz mi?
Evet.
Zevceli aldınız, kabul ettiniz mi?
Evet.
Siz de şahitler Allah Celle Celaluhu rızası için bu akde şehadet eder misiniz?
Evet.
Bu akde şehadet eder misiniz?
Evet.
Bu akde şehadet eder misiniz?
Evet.
Ben de Allah Celle Celaluhu rızası için zikredilen şartlarla nikahınızı kıydım. Şimdi kısa bir dua yapacağız. Buyurun amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed aleyhi ve ecmain. Subhane Rabbil aleyhi alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ec'al haza akden meymuna ve mübareken ve cealna beynehuma ulfeten ve mahabbeten ve karara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin ve Hatice'ül Kubra ve kema ellefte beyne Ali'in ve Fatime'tü Zehra. Allahümme a'teluhuma evladen salihan ve rızkan vasiyan ve umran tavila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin ve cealna lil muttaqina imaman. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbim, şu anda huzurunda akdedilen nikah ile bu gençlerin kurdukları yuvaya dirlik ve düzenlik, kendilerine daima birlik ve beraberlik ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
İstikballerini bayram sevinci yaşat, ömür boyu yüzlerini güldür, geçimsizlikten muhafaza edip kimse gülünç etme ya Rabbim.
Amin. Amin.
Zina afetinden koru, kurulmuş yuvalarını yıkılmaktan muhafaza eyle ya Rabbim. Kendilerini ve çocuklarını İslam'ı hayat yaşayanlardan ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
İmanlarını kuvvetlendir, ihlaslarını artır, İslam'a karşı samimiyet ve şuur ihsan eyle ya Rabbim. Kur'an'a göre amel etmeyi, sünneti hayata tatbik etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin murada nail olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina nebiyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Allah kabul etsin, mübarek olsun nikahınız. Sağlık, sıhhatli yaşayın. Yastıkta kocayın.
Niye gelmedi öbürü?
Evlatlarınız güzel olsun, kendiniz güzel olasın inşallah.
Öbürü hani ne?
Bitti. Gidebilirsiniz artık. Bankete.
Kapın olsun.
Yavaş yavaş. Acele etme.
Öpün hocanın elinden.
Hadi Allah razı olsun. Elimi öpmeyeceğim. Öpmeyeceğim. Hadi mübarek olsun. Sen kız öpme. Şükür de yapma bana. Yabancıyız. Bırak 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 bırak. Bırak bırak. Hadi. Hadi. Hadi mübarek olsun.
Öp hepsini şimdi anne sırayı, hepsinin ellerinden öp. Hadi.
Öpme bana. Hadi mübarek olsun. Siz artık geçin yaşlıların, anaların, babaların kim varsa hepsinin ellerini öpün.
Çok yaşayın. Güle güle.
Bir şahitten daha iyi mi?
Nasıl istersen.
Ne diliyorsunuz Cenab-ı Rabbim versin size.
Sağ olun, var olun. Biz gibi kocayın. Büyük gelin olun.
Anlaşın, tatlı tatlı yaşayın.
Bak ben geldim.
Bu dualar yeter size.
Haydi Allah. Bırakmadım seni.
Hepsinin anne, hepsi agalarını da, amcanın da, dedenin de. Haydi.
Güle güle yaşayın. Hadi açın. Haydi.
Ay. Sen de sağ olun.
Hadi hayırlı olsun.
Hoş ol. Sen de göresin büyük kızları da veresin.
Ömrünüz varsa göreceğiz. Yoksa görmeyeceğiz.
Hem tatlı söylesin de.
Güle güle yaşayın. Tatlı tatlı geçinin.
Hep çok durmuş orada.
Yoksa benim ayaklarım kirli.
Pero anne bu kim?
Biz nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Allah versin. Ya bir gelin gözükmüyor, yok mu burada?
Hadi ver bize birer sigara şeyi gibi şimdi dayı gibi. Amin. Hadi. Amin. Amin.
Çok buraya hani.
Yaşasın.